bin dokuz yüz otuzların New York'unda zihnim karmakarışıktı. Hayatım da öyle. Ne olduğunu bilmeden bir şeyleri özlüyordum ve işte o zaman tanıştım onunla, Abdullah'la. Simsiyah, görkemli, sakallı, gözlerinden ışık fışkıran bir adamdı. Sesi ise bir sır gibi yankılanıyordu. Görür görmez büyülenmiştim. Bana kim olduğumu, gerçekte ne kadar güçlü olduğumu hatırlattı. Sen düşündüğün şey değilsin. Sen düşündüğün şeyi yaratan güçsün. Yani hayal gücün senin yaratım alanındır dediğinde içimde bir şey kıpırdadı. Benimle birlikte yürüdü, öğretti. Afrika kökenliydi. Dinlerin ötesindeydi. Çünkü özün bilgisine sahipti. Yaratıcının insanın içinde yaşadığını söylüyordu. İlk derste bana şöyle dedi. Dışarıda bir güç arama. Gözlerini kapat, içeri bak. Orada zaten bildiğini yeniden hatırlayacaksın. Bir gün ona Barbados'a gitmek istiyorum dedim. Hiç tereddüt etmeden cevap verdi. Gittin bile. Şimdi orada olduğunu hisset. Gözlerini kapat ve olmuş gibi yaşa. Çünkü yaratıcı güç olmuş gibi hisseden kalpte işler. Duraksadım, henüz buradayım dedim. Abdullah gözlerimin içine baktı. Hayır, Barbados'tasın. O bilinç haline girmezsen oraya asla gidemezsin. Ve birkaç hafta sonra hiçbir mantıklı açıklaması olmayan bir şekilde Barbados'a giden bilet elimdeydi. Her şey imkansız görünüyordu ama o bana öğretti. Gördüğün dünya, inandığın dünyanın yansımasıdır. Ben o günden sonra bildiğim her şeyi sorguladım. Çünkü Abdullah bana sadece bilgiyi değil, farkındalığı öğretmişti. Yıllarca birlikte çalıştık. O benim uyanışıma vesile oldu. Abdullah kimdi diye sorarsan, kimi kaynaklar onun Afrika kökenli olduğunu, kimi İslami bilgeliği taşıdığını söyler. Ama o tüm tanımların ötesindeydi. O, insanın yaratıcıyla bir olduğunu bilen bir bilgeydi.
Ve bana en büyük gerçeği fısıldadı. Sen, yaratıcının hayal gücüsün. Gözlerini değil, kalbini aç. Çünkü gerçeklik, kalbin baktığı yerden şekillenir. Eğer bugün bu sözler sana ulaşıyorsa, belki de senin de hatırlama zamanındır. Abdullah'ın en güçlü öğretilerinden biri şuydu. Zihnin her şeyin tohumudur. Ne ektiğine değil, neyle suladığına bak. Yani sadece ne düşündüğün değil, o düşünceye hangi duyguyla eşlik ettiğin yaratımın belirleyicisidir. Korkuyla beslenen bir düşünce solarken, sevgiyle sulanan bir düşünce hayat bulur. Abdullah bana şunu da öğretti. Yaratıcı seni dışarıdan değil, içeriden yönetir. O senin kalbindedir. Ama sen ne zaman içini susturursan, dış seslerin oyuncağı olursun. Bu yüzden sessizlik en derin ibadettir. Çünkü o sessizlikte yaratıcının fısıltısı duyulur. Ona göre dua kelimelerle değil, hisle yani frekansla yapılır. Çünkü yaratıcı dudaklardan dökülen cümleleri değil, kalbin yaydığı titreşimi duyar. Hangi duyguyla dua ediyorsan, karşılığı da o duygunun yankısıyla gelir. Ve hissederek edilen bir teşekkür, bin kelimelik dilekten daha hızlı gerçeğe dönüşür. Abdullah bunu sık sık tekrarlardı. Şükret, çünkü şükreden kişi olmuş olana tanıklık eder. Yıllar sonra geriye dönüp baktığımda fark ettim. Abdullah bana bir sistem değil, bir hatırlayış sundu. Zihinle değil, kalple anladım onu. Çünkü hakikat kitaplarda değil, içimizde yazılıdır. Bir bilgenin görevi sana yeni bir şey öğretmek değil, içindeki bilgeliği uyandırmaktır. Abdullah tam da bunu yaptı. Bugün bu öğretiler yeniden uyanıyor. Çünkü artık unutma devrinden değil, hatırlama çağından geçiyoruz. Ve eğer bu sözler kalbinde bir titreşim yarattıysa, bil ki bu bir davettir. Sen de bu frekansın sadece parçası değil, yankısısın.
Unutulmuş bir öğretisi daha vardı Abdullah'ın. Pek az kişi bunu bilir. Hatta çoğu zaman kendi yazılarımda bile dile getirmedim. Ama şimdi hatırlamanın zamanı. Çünkü o, zamanın doğasını da tamamen farklı bir yerden anlatmıştı. Bir gün ona geçmişte yaşadığım bir pişmanlığı anlattım. Sustum. Beni yargılamasını bekledim. Ama o sadece gülümsedi ve şöyle dedi. Zaman sabit değil Neville. Zaman hisle şekillenir. Geçmiş ona bugün nasıl baktığına göre yeniden yazılır. Anlamam zaman aldı. Ben geleceğin ileride olduğunu, geçmişinse değiştirilemeyeceğini sanıyordum. Ama Abdullah başka bir boyuttan konuşuyordu. Gelecek ileride değil. Gelecek senin şimdi neyi hissettiğine göre değişir. Eğer şu anda olmuş gibi hissedersen, geçmiş bile yer değiştirir. İlk başta bu sözler bana bir bilmece gibi geldi. Ama sonra şunu fark ettim. Ben geçmişe her baktığımda ya acıyla, ya suçlulukla ya da özlemle bakıyordum. Oysa Abdullah diyordu ki, sen o anıları değiştiremezsin ama onlara verdiğin anlamı değiştirebilirsin. Ve işte bu zamanı bükmektir. Zaman artık düz bir çizgi değildi benim için, bir enerji alanıydı. Ve şimdi dediğimiz o tek an, geçmişin izini de, geleceğin tohumunu da taşıyordu. Abdullah'ın son cümlesi hala zihnimde yankılanır. Yaratıcı senin geçmişinde de, geleceğinde de değil, şimdinin içinde var olur. Eğer şimdinin içine kutsal bir duygu koyarsan, her şey senin lehine değişir. İşte bu yüzden olmuş gibi hissetmek, sadece geleceği çağırmak değil, zamanı ilahi düzene teslim etmektir. Ve bu, Abdullah'ın en sessiz ama en derin öğretisiydi. Hatırlayan bir kalp için artık sınır yoktur. Zaman bükülür, mekan genişler ve ihtimaller yeniden yazılır. Çünkü gerçek yaratım hatırlayan bir bilinçte başlar. Ve sen bu sessiz bilgeliğin yankısını şimdi duyuyorsan, bil ki yolculuk çoktan başlamıştır.